Dostlar, Antalya merkezden herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Antalya'ya arkadaşlar lastikleri değiştirmeye geldim. Dün maalesef ki yolda bayağı bir yağmur vardı. İster istemez motor gördüğünüz üzere epey bir battı. Şimdi birazdan motoru yıkayacağım. Yıkadıktan sonra motolastiğe gidip orada lastiklerimi değiştireceğim. Bu lastiklerden memnun muydum? Kaç bin kilometre kullandım? Onun haricinde hangi lastiği seçtim? Ve onlardan da memnun kalacak mıyım? Bunların da cevabını sizlere aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere lastikler bayağı bir eskidi. Motor da bayağı bir batık. Bu şekilde götürmek istemediğimden dolayı ilk başta bir petrolde motoru yıkayıp güzelce temizleyip ondan sonra lastiğe gideceğim. Şu anda sabah 8.30 civarındayız ve Antalya buz gibi maalesef. Güzel de bir esinti var. Dağlara sanırım kar yağmış, onun soğuğu vuruyor. Bayağı bir üşüdüm ama motoru biraz bir temizleyip öyle gitmem gerekiyor. Geri kalanları yolda devam edeyim. Hadi çıkalım. Evet dostlar, üstünde Dunlop orijinal lastikler mevcut ve şu anda motor yanlış hatırlamıyorsam 18.000 küsürlü, yani 19.000 olmak üzere 19.000 kilometrede diyebiliriz lastiklere. Dunloplar hakkında konuşmak gerekirse arkadaşlar, normalde Dunloplardan memnundum. Yani şu şekilde birazcık sert hamurlu bir lastik. Yani geç ısınıyor ancak ısındığı zaman da tutuşundan yana bir sıkıntı yaşamıyorum. Biliyorsunuz ki ben ilk başta 2015'te R25 aldığımda üstünde IRC lastiklerle gelmişti ve o IRC lastiklerle kışı da geçirmiştim. Kışın da kullanmıştım soğuk havada, onun haricinde ıslak zeminde. O çok daha geç ısınıyordu. Yani şöyle söyleyeyim, Kaş'tan Demre arası aşağı yukarı bir 45 kilometre. Kaş'tan çıkıp Demre'ye kadar gittikten sonra lastik ısınıyordu ve tutuş o zaman başlıyordu. Onun haricinde Demre'ye kadar motorla yavaşladığımda, yani motor freniyle bile yavaşlamaya çalıştığım zaman arka lastik maalesef ki kilitliyordu. Ama Dunlop'larda o kadar uzun süre değil. Kış ayı için konuşuyorum. Aşağı yukarı bir 10 kilometre ya da 15 kilometre mesafe kat ettikten sonra kuru zeminde lastikler ısınıyordu ve tutuşta sıkıntı yaşamıyordum Dunlop'ta. Ancak şimdi havalar soğumaya başladı ve ben de kullanırken genelde performanslı kullanıyorum. O yüzden kış ayında sıkıntı çıkartmaması adına lastikleri değiştirme kararı aldım ki zaten kilometre olarak da ömrünü tamamlamak üzere. Aşağı yukarı işte dediğim gibi 19.000 kilometre civarındalar. Ve 6 ayda ben bu motoru askerdeyken mecburen kapatmak zorunda kalmıştım. O yüzden ister istemez lastikler eskidi. Yani lastik üretim yılı 2021, şu anda 2022.
Kasım ayının sonlarına doğruyuz. Ama dediğim gibi değiştirme vakti geldi. Şunu söylemek istiyorum. Atıyorum R25'i 0 kilometre aldınız. Üstünde Dunlop lastiklerle geldi. Ve hemen değiştireyim mi diye soracak olursanız, bana kalırsa asfaltınız çok fazla kaygan değilse o zaman direkt hemen lastiğinizi değiştirin diye bir öneride bulunmama gerek yok. Yani normal bizim buradaki gibi asfalta sahipseniz veyahut işte çok soğuk bir iklimde yaşamıyorsanız, sürekli böyle buz tutan ya da işte ne bileyim sürekli üstünde ıslaklık olan bir yerde yaşamıyorsanız o zaman hemen değiştirin diyemem. Ama tabii bu tür durumlarda yaşıyorsanız daha yumuşak hamurlu bir lastiğe geçmeniz lazım. Mesela ben sabah işe giderken benim evimin önünde şöyle bir rampa var. Rampadan aşağı sallanırken arka frene dokunduğumda ABS hemen devreye giriyordu. Çünkü lastik soğuk ve rampa aşağı inerken ve arka tekerde de yük olmadığı için maalesef ki hemen kayıyordu arkadaşlar. Dunloplar hakkında bu şekilde. Normalde yani yaz sezonunda devam ediyor olsaydık daha değiştirmeyi düşünmüyordum. Ancak dediğim gibi kış sezonunda mecburen değiştirmek zorundayım. Hangi lastiği aldığımı soracak olursanız arkadaşlar, Pirelli Diablo Rosso 3'ten yana tercihimi kullandım. Şu anki güncel fiyatı 5220 TL. Ben o fiyatı sipariş ettim ve lastik geldi Antalya'daki motolastiğe. Şimdi arkadaşlar, normalde Rosso 3 biliyorsunuz ki Rosso 2'nin yerine aldık diyebiliriz. Rosso 2 artık maalesef ki üretilmiyor. Yani eğer bayilerde falan ya da lastik satan yerlerde çok eski tarihli Rosso 2 yoksa mutlaka tavsiye ederim. Kaçırmayın. Onların fiyatları biraz daha uygun oluyor Rosso 3'e göre. Yani tedarikten kalkmadan önce Rosso 2 yanlış hatırlamıyorsam 4000 liraya yakınken Rosso 3 direkt 5200'den başlıyor. Bir de Rosso 4 çıktı. Bir de Super Corsa var. Super Corsa'yı tabii ki yani pist için daha uygun. Buralar için pek fazla, cadde için ya da sokakta kullanım için o kadar parayı vermenize gerek yok. 7500 TL gibi bir fiyata sahip maalesef ki. Rosso 3 de dediklerine göre Rosso 2'nin daha gelişmiş hali. Yani çok daha iyi olduğunu söylüyorlar. Hem yola tutuş açısından, hem viraj açısından, hem yüksek süratlere de kalabilme açısından, aynı zamanda da ıslak zemin performansı. İşte uzun ömürlülük derken orada bir şablon oluşturmuşlar. Bulabilirsem koyarım buraya bir yere. Rosso 2 ile Rosso 3'ü karşılaştırmışlar. Rosso 3 dediklerine göre Rosso 2'den daha iyi. Ancak bunu bir de kullanıcı yorumu olarak aktarmak lazım. İnternette çok fazla bir kullanıcı yorumunu bulamadım Rosso 3'ün. Çünkü henüz daha yeni çıkan bir lastik diyebiliyorum. O yüzden şöyle bir ilk başta bir 200 kilometre biraz daha dikkatli kullanmam gerekecek üstündeki mumlarının erimesi için. 200 kilometre sonrasında tam olarak size kullanım hissiyatını aktaracağım arkadaşlar. Bir gün daha buradayım. Kaş'a giderken yüksek ihtimal zaten o 200 kilometreyi doldurmuş olurum. Demre Finike arasında bakarız bir tadına. Onu da size başka bir videoda sunarım. Ben şimdi petrole geldim.
Motoru bir temizleyeyim. Böyle çok pis bir şekilde götürmeyelim. Hem oradaki abilere ayıp olmasın hem de lan bu adam nasıl bakıyor motoruna demesinler. Biliyorsunuz ki Motolastik rahmetli altın elbiseli adamın tavsiye ettiği bir lastik artık şirketi, satıcısı öyle söyleyeyim, dükkanı neyse ne derseniz. Ondan yana tercihimi kullandım. Ben 2018'de benim diğer Kymco'nun da lastiklerini orada değiştirmiştim. Hizmetinden çok memnun kalmıştım. Ben bir motoru cincik gibi yapayım. Sonra görüşürüz dostlar. Aman abi yavaş, o nasıl giriş?
Evet dostlar, şu anda işlemler yapılıyor. Arka lastik söküldü. Arka tarafta takılımı yapılıyor. Birazdan gelip takacaklar. Şu anlık bu şekilde. Diğer gelişmelerden de sizi haberdar edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda arka lastiğimiz değişti. Ön lastiği değiştiriyorlar. Bakın gördüğünüz üzere arka tarafta halatlarla bağlıyorlar motoru daha sabit tutabilmeleri için. Ve ekstradan halatlarla bağlamadan önce de oraya bez koyuyorlar ki motosikletin işte o yan ayaklık kısmı çizilmesin diye. Aynı zamanda aşağıdan da işte kroki ile destekliyorlar ki ön tarafa devrilme olmasın. Bu gerçekten güzel bir yaklaşım. Yani tavsiye ederim. Ön lastikle değiştikten sonra diğer sonuçları sizle yol hissiyatını birazcık bir paylaşmaya çalışacağım. Şu anlık bu şekilde dostlar.
Evet dostlar, lastiği değiştirdik. Şimdiki çıkan lastikleri de gözüküyor mu bilmiyorum da şöyle belime geçirdim. Burada arkadaşın evine doğru gideceğim. Şuradan bir çıkalım yavaştan da. Arkadaş böyle de can simidi gibi gidiyorum. <laughs> Şuradan bir sağa dönelim. Evet arkadaşlar. Videoları gördüğünüz gerçekten işinin hakkını vererek yapıyor buradaki arkadaşlar. Tavsiye ederim mutlaka. Lastik basınçları aynı. 29-36 bir değişiklik yok. Onun haricinde 100 kilometre bir rodajı olduğunu söyledi abi bana. Ben normalde 200 diye biliyordum ama sanırım bu lastikte 100 kilometre. Şimdi ilk hissiyatımı soracak olursanız henüz daha çok bir şey anlamadım ama şimdi birazdan bir çevre yoluna bir çıkayım. Ama şunu söylemem gerekir ki mesela Dunlop'larla bura doğru gelirken hani motor biraz daha şu ankine göre daha böyle sıkıntılı tutunuyormuş gibi hissediyordum. Şu anda üstünde mumlar olmasına rağmen, hani rodajlı olmamıza rağmen şu anki haliyle bile Dunlop'lardan çok daha iyi tutunuyor. Şöyle bir sola atlayayım. Eğer paranız varsa, gücünüz yetiyorsa mutlaka tavsiye ederim. Ama çok fazla bir paranız yoksa, ekonomik yönden sıkıntıya giriyorsanız o zaman Anlas'ı da gerçekten öneriyorlar. Buradaki abi de öneriyor Anlas'ı. Eğer ekonomik durumunuz böyle 5000 civarında falan değilse.
Anlas'la alabilirsiniz ama işte lastikler bizim maalesef ki her şeyimiz. Yani maalesef şundan dolayı, fiyatlarından dolayı maalesef diyorum. Lastik yeri tutunmazsa o iş tırt. Allah korusun bir kaza bela gelse yani 5000'den kaçacağız diye çok daha fazla masraflar açabiliriz. Bundan dolayı birazcık bir borca girdik ama memnun kalacağımı düşünüyorum. Şöyle bir inelim. Lastiği de hemen batırmışız ha. Şöyle şurada bir dursun. Eski lastiklerimiz bu şekilde. Yeni lastiklerimiz de böyle. Rosso 3. Lastiğin üstünde de Diablo'nun D işareti var. Şu anda lastik batık olduğundan gösteremiyorum. Ancak böyle belli başlı yerlerinde tam ortasında Diablo'nun D işaretini görebilirsiniz. Evet dostlar. Burada veda edelim. Size lastikler nasıl durmuş? Eskisine göre bir tık ince gibi duruyor ama o da lastik yapısından kaynaklanıyor sanırım ya da artık o çok eskidiği için kendine salmış da olabilir. Emin değilim. Durumlar bu şekilde. Rosso 3 ile ilgili güzel virajlar yapacağız ve size bunları tam olarak hissiyatı aktaracağım önümüzdeki videolarda. Bu videoluk bu kadar olsun dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çokça iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.